Ne bakarım.
Sağ ol hayatım. Hadi Özgürcüm. Yoksa yok köfte.
Yüzümüzü sıyırdık geldik oğlum. Ya girelim içeri ya da kapat kapıyı gidelim.
Yiğit kim geldi hayatım? Yeter Hanım, Gülsüm. Ee, biz de yemek yiyorduk. Gelsenize. İki tabak daha koyayım ben. Hadi. Hadi. Bak anneciğim kim geldi? Babaanne geldi, hala geldi.
Ya köfte.
Anneciğim, önce o çorba bitecek, ondan sonra köfte. Konuşmuştuk ya, hadi.
Ben şöyle bir tadına baktırayım bakalım. Aç ağzını, aç. Aferin sana.
Babaannesinin elinden olunca yedi tabii, değil mi?
Size
Kusura bakma, kalkıp buraya gelmişler.
Alıştım. Senin şerrinden kaçan benim kapıma geliyor. İçeri alır mıyım, almaz mıyım diye düşünmeden bana kaçıyorlar.
İyi işte. Bizim ailede de senin gibi iyi bir insan çıkmış Allah'a şükür. Eyvallah.
İyi ya da kötü doğulmuyor Ferhat Aslan. İyi ya da kötü olunuyor.
Benim iyi olma şansım olmadı ama.
Ha işte bu da senin bahanen.
Ben istedim. Eyvallah, ben istedim. Kötü doğmayı ben seçtim yani. He?
Sen, sen seçim yaptın. Olan bu.
Ben seçim yapmak zorunda kaldım Yiğit.
Gülsüm. Yapma ne olur.
Bak her şey çok güzel olacak. Ya sen bana güvenmiyor musun? Halledeceğiz, tamam mı?
Zaten gideceğiz biz yarın. Bir daha belki de hiç görmeyeceksin bile abini.
Nereye?
Sen bana söylesene şunu. Aslı olmasaydı buraya gelir miydin? Ha? Hiç daha önce çekip Gülsüm'ü karşına alıp konuştun mu? Bir nasılsın, iyi misin dedin mi? Ya da Yeter Hanım'a. Ben seçimimi yaptım. Anladın mı? Sen beni terk ettiğin gün ben seçimimi yaptım. Onlar seninle kaldılar. Bak ne haldeler. Yeter Hanım da şimdi kendi seçimini yaşıyor. Bence aramızdaki tek kurban Gülsüm.
Belki herkes seçtiği yoldan memnundur.
Belki.
İyi. İyi yani. Ben sizi dünyanızda rahat bırakayım Yiğit. Benim için sıkıntı yok. Namık dayıma sıkanları buldun mu?
Göreve dönünce bulacağım. Belli ki sen peşindesin. Aramışsın beni telefonla ama kusura bakma açamadım. Biliyorsun. Zorunlu izindeyim.
Şüphelendiğim birileri vardı ama.
Savcılar da susar Ferhat Aslan. Hadi. Eve git. Aslı'yı merak etme. Eve bırakmak mesele değil yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.